Selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. How are you? Ne var you? Ne var ne yok arkadaşlar. Umarım hayatınız güzel gidiyordur. Tabii ki bu aralar bazı aksilikler var ama Allah büyük arkadaşlar. Hep beraber mücadeleye devam. Allah'ın izniyle düşük seviyelerde biter inşallah arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Hep beraber mücadele verelim. İnşallah bu hastalıklar da biter. Bu virüsler de biter Allah'ın izniyle ama beraber mücadele etmek lazım. Önlem almak lazım. Bunlar da biter. Arkadaşlar şu anki konumuz aslında Survivor'la ilgili. Survivor arkadaşlar dün Acun şok açıklamalar yaptı arkadaşlar. Şok, bilmiyorum genelde izliyor musunuz Survivor ama ben genelde çok izliyorum. Muhtemelen zaten bu Survivor'ı izleyenler arkadaşlar yaşları hiç önemli değil. Her yaştan izleyenler var. Genelde de öyle. 7'den 70'e birçok insanın, birçok kişinin izleyebileceği bir yarışma. Keyifli bir yarışma. Formatı da gayet güzel. Ben de izliyorum. Tabii ki bazı analizler, bazı yorumlarım var arkadaşlar bununla ilgili. Muhtemelen arkadaşlar Survivor, bakın ilk defa bunu burada duyabilirsiniz. Muhtemelen Survivor iptal edebilirler arkadaşlar. Ya da ara verebilirler belli bir döneme kadar. Çünkü öyle görünüyor. Ama tabii ki biraz daha bekleyecekler. Dün bilmiyorum konseyde izlediniz mi? Acun Ilıcalı, Acun Bey açıklamalarda bulundu. Açıklamalar şöyle arkadaşlar. İlk defa tabii ki oraya gidenler arkadaşlar genelde her şeyden kopuk oluyorlar. Hiçbir şey söylemiyorlar onlara. Çünkü virüsle ilgili neler olduğunu, bu hastalığın boyutunu ya da Türkiye'deki vakalar, Türkiye'deki ölümler hiçbir zaman kesinlikle şu ana kadar söylememişlerdi onlara ama ilk defa dün gece konseyde Acun bunları anlattı onlara. Tabii ki şok oldular. Doğal olarak şok oldular. Çünkü aileler orada. Ülke meselesi arkadaşlar, ülkemizle ilgili bu korkunç bir olay aslında. Gerçekten insan düşündüğü zaman tüyleri diken diken eden bir olay. Ama Allah'ın izniyle biter arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Dün ilk defa Acun açıklamalarda bulundu.
Gönüllüler dedik ama ondan sonra Yasin'i izledik.
Tabii ki yarışmacılar da oradaki kişiler de bayağı bir <clears throat> telaşa kapıldılar.
Yasin'in üst perde. O ünlüler
Bayağı üzüldüler ama Allah büyük arkadaşlar.
davranışlar.
Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Gerçi onların bulunduğu bölgede şu an vaka olayı yok ama önlem alıyorlar.
Göstermedi
Acun Bey önlem almakta.
Çok başarılı oldu.
Onlar da ekip olarak çok sağlam çalışıyorlar.
Evet, Yasin tepkide
O bakımdan her türlü önlemi alıyorlar. Ama muhtemelen arkadaşlar şöyle bir şey de ileriki dönemlerde bunu görürsünüz ya da izlemenizi de istiyorum bunları.
Neler söyleyeceksiniz? Bu arada ben Yasin'in röportajıyla ilgili şunu söyleyeceğim. Röportajın ses tonu,
Muhtemelen Allah korusun vakalar çoğalırsa muhtemelen, çünkü şu an dünyanın her bölgesinde vakalar var arkadaşlar.
samimi bugüne kadar
Ölümler de giderek artıyor.
O bakımdan muhtemelen orada bir vakayla arkadaşlar, bir vaka olduğu zaman bir vakayla arkadaşlar oradaki format biter ya da bunu iptal ederler ya da erteleme durumu olur, öyle görünüyor.
Bilerek bir şeyler yapıyor ya. O koltukta arkadaşlar bana yapıyor. Bu da ben bana geçmiyor. Röportajları bazen aile görünüyor. Ama burada gerçekten gerçek röportaj, gerçekten duygularını böyle anlatırken böyle başka bir halde oluyor röportajı ve
İleride de bunu görürsünüz. Çünkü ben analizlerde bulunuyorum.
röportaj daha başarılı bence.
Analiz yaparak bu yorumları yapıyorum.
Yani bugün de dışarıda hatırladım Yasin aslında.
Çünkü görünen köy kılavuz istemiyor arkadaşlar.
Röportaj yapın hali hırslanmış, takımı ateşleyen, takımı eleştiren ama daha bir sessiz, daha bir farklı, böyle bir yarışmakta
Survivor, çünkü okullar kapandı, maçları kapattılar. Maçlar ertelendi. Camiler, düşünün o kadar camiler, cemaatlere ara verdiler. Daha birçok toplumun kalabalığın olduğu yerler kapatıldı.
Bence Survivor bu zaten. Ağlıyor biz kazandık, abi hadi görüşürüz, iyi günler değil ya.
Tabii ki orada da bir kalabalık var.
Ağlıyor ben böyle ebeveyn bebeveyn değil.
Ekip olarak bir kalabalık var Survivor'da.
Survivor bu. Kardeşim sevindim, ne oldu şimdi? Hırslandı mı?
Oradaki yarışmacılar, gönüllüler, ünlüler.
Hırslandı. Hırslandı ya. İşte bu.
Onlar sonuçta onlar Allah korusun bir vakayla tehlikeye.
Çünkü rekabetin en seviyede olduğu bir yarışma. Hatta en üst seviyede, dünyadaki en büyük yarışmadan bahsediyoruz ya. Tabii ki de bunlar olacak ki sen de hırslanacaksın. Bu şekilde. Yani bir yarışmacı. Bireysel olarak düşündüğün zaman Yunus Emre sonradan
Umarım arkadaşlar inşallah bunlar biter, bu hastalık olayı biter de böyle güzel yarışmalar arasında çok eğlenceli ve keyif alıcı yarışmalar.
böyle bir şey yaptı. Gitti daha fazla. Kendi
İnsanlar keyif alıyorlar.
takım düşünüyor.
Eğlenceli, bir de potansiyeli olan kişiler de var orada.
Ama bu olay oradan elinde oturup
Tabii ki Survivor hakkında neler düşünüyorsunuz bilmiyorum ama orada çok bana göre itici tipler de var.
yani <clears throat> Aday hayatında
Ama çok böyle gerçekten mücadele eden kişiler de var arkadaşlar. Sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Görüşmek üzere başka bir videoda. Görüşürüz. See you.